Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, halımızın yapımı bitti. Son görünümü bu şekilde. Ben 12 adet pamuk riblon ip ile ördüm. 7 numaralı tığ kullandım. Siz dilediğiniz, uygun gördüğünüz farklı iplerle de yapabilirsiniz. Bu halım boyu 1 metre 65 santim, eni 115 santim oldu. Bu modelimi XX large ile de ördüm. Tığ seçimini elinize göre ayarlayabilirsiniz. XX large ile 2 metre 25 santim boyu, 1 metre 55 santim eni oldu. 9 numaralı tığ kullandım. Evet hanımlar, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yaptığınız halılarımı beni etiket yapıp paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.